Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün niye böyle video çekiyorum diye sorarsanız biliyorsunuz ki ben sürekli size canlı yayın demiştim ve bu sefer de canlı yayın çekiyorum arkadaşlar. Ama bunun bir nedeni var. Niye renk böyle kameradaki? Çünkü biliyorsunuz ki Sevgililer Günü on dört Şubat'ta. Biliyoruz biz galiba on dokuz Şubat'ız bugün ama on dört Şubat'a özel bir tane bir video çekmek istedim. Gerçekten süsleyebildiğim kadar süsledim. Arkada güzel olmuş galiba. Biraz hoş gözüküyor. O kadar yapabildim gerçekten. Elimde olsa parti malzemeleri böyle doldururum. Böyle böyle böyle. Yani artık bütün marketi soyardım. Ama maalesef biliyorsunuz ki korona var ve benim öyle boşu boşuna şey yapmam gerekmez. Elim kuruyor da ben krem sürerim sürekli. Ellerim kurumaya başladı. Artık yaza gelince of sitede müthiş bir havuz giriş yapacağım. Suyun altına. Bu arada ben yüzme okuluna gideceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gerçekten ee, şeyler yapacağız. Bugün size bir sürprizim var. Sürprizimi açıklıyorum. Bugün bir faaliyet çalışması yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Sevgililer Günü'ne özel bir kalp yapacağız. Ama bu kalp şekil kalbi. Hamur mu yapacağız diyenler aquabets yapacağız. Söylemez olaydı. Şöyle aquabetsimizi açalım. Bir sürü çeşit rengimiz var. Bu da kutusu. Aquabets'in unicorn setini almıştım ben arkadaşlar. Hangisinde bir şey mi var bunun? Şu yapıyor bak. Yo. O yapıyor. Tamam neyse böyle kaldı. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi çıkarıyoruz. Bir tane kuruması için önleyici bir kapak. İsterseniz kapaksız da yapabilirsiniz. Bu benim yaptığım çalışma. Böyle Aquabets. Aquabets'e hayranım arkadaşlar. Bir ara ne kadar çok alıyordum bilemezsiniz. Bunlar yedekten Aquabets'lerimiz. Bu şekil için Aquabets şeyimiz. Bu da ikinci şekil Aquabets'imiz. Ben çünkü bir sürü Aquabets almıştım. Bu da ikinci Aquabets kutumuz. Bir şey düşürdü arkadaşlar. Onu almam gerekiyor. Of, kaçtı. Neyse.
Sonracığıma bu da böyle büyük unicornlar yapıyorsunuz ve buraya takıyorsunuz. Dizayn gibi, süs gibi duruyor arkadaşlar. Bu da onun için. Çünkü bu şunları yapıyorsunuz. Prenses serisi. Ben bunun masal setini de almıştım. Bu da e, bundan çıkmıştı. Spreyi. Herhalde başka bir şeyden de çıkmış olamaz. Bu da ikinci spreyimiz. Mavi. Bunlar, bu da yedekten buraya düşmüş. Bunlar da hepsi benim yaptıklarım. Ama boncuklar düştü. Kediler yutar. Ben hepsini bağlayayım. Aquabets'e özel arkadaşlar. Sevgililer günü özel kalp yapıyor. Bu benim üç boyutlu çiçeğim. Bir koptuğu için. Neyse arkadaşlar, bence uzatmadan biz videoya geçelim. Ben bunu yapmak istiyorum. O yüzden böyle. Sonracığıma renklerimden bir sürü var. Kırmızı var. Altın kırmızı var. Kristal sarısı var. Ne varsa var işte. Şu yapıyor değil mi ya? Heh. Tamam. Şimdi boncuklar su nasıl birleşiyor derseniz su sıkıyorsunuz. Ve onları bir saat boyunca beklettiğinizde bunlar donuyor ve şekil oluyor arkadaşlar. Kalp yapacağım çünkü on dört Şubat, yani sevgililer günü. Dan dan dararan dararararararara. Ne şarkı söylediğimi biliyor musunuz? Hiçbir şey. Boşluk söyledim. Kalp yapmaya benzetmeye çalışacağım elimden geldiğince ama benzetebilir miyim, benzetemez miyim onu hiç bilmiyorum. Bir sürü boncuğumu aldım, şu an deniyorum. Zın zın zırın, zın zın zırın, zın zın zırın, zın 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 zın. Don don doron, den den daran. Şekilli kağıtlar çıkıyor. Onları da bakıp yapabilirsiniz. Ben kafama göre de yapabilirsiniz. Kafama göre yapıyorum. Aquabets'i artık bırakmıştım ama yine yaptım, çok iyi oldu. Şunu şöyle getireceğiz. Tamam, bu taraf bitti. Okey. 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 Sesim çok benzedi o şarkıya. Oo. Okey. Okey. Ay arkadaşlar. Ben bir tuvalete girip geliyorum. Arkadaşlar ben bitirdim. Size de göstermek istiyorum. Ben çok beğenemedim. Çok kalbe benzemedi de ete benzedi. Böyle yaptım ama olduğu kadar yaptım. Yani olduğu kadar bu kadar oldu. Şimdi su sıkacağım. O mavi olan köpüklüymüş. Ben de bunu sıkacağım.
Bunlar zaten ayrı ayrı almasına gerek yok. Yedekten geliyor bunlar. Böyle bol sıkıyorsunuz. Sonra böyle kurutmaya atıyorsunuz. Yani şöyle koyuyorsunuz. Bir saat kadar beklettiğinizde şeklini alıyor. Hatta birbirine yapışmaya başladı. Hii, Allah kahretmesin. Demin ne oldu arkadaşlar söyleyeyim. Heh, düzeldi. Bir daha sıkayım bari. Tamam, beklesin onlar. Bitti. Sevgililer Günü'ne özel canlı yayınımız bitmedi ama. Şimdi <laughs> Şimdi sizinle kremi yüzüme enjekte edeceğim. Yani yüzüme, kafamda. Şaka yaptım ya, öyle bir şey yok. Şimdi yapacağımız şeyleri ben bilmiyorum. Özellikle bazı insanlar ayarlıyorlar ne yapacaklarını. Ben ayarlayamadım. Arkadaşlar şimdi korona var. Çekiliş yapamıyorum. Instagram'ım <laughs> yok. Ama ya büyüyünce, büyüyene kadar YouTuber'lık yapar mıyım? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama şöyle kitaplarım var. <laughs> Bunlara da dilek kutusu yapalım mı? Bence şans kutusu yapalım. Buna şans kutusu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şans kutusu dediğim olmaz. Şans kutusu yapmıyorum bence. Böyle değerli hediye kutusunu set yapalım. Ve arkadaşlarımız, yani beni bir yerden gören arkadaşlarımıza hediye edelim. Onlara da insanlık olur zaten. Bu arada biliyorsunuz ki yeni bir hacker çıktı arkadaşlar. İsmi Jenna. Ve dikkat edin. Ee, çünkü hackerlayabilir sizi. Gerçekten ben de çok korkuyorum. Artık Roblox oynamıyorum arkadaşlar. Yani tamam, burada beni izliyorsa ben kibarım yani. Da hiç kötü davranmam da yani. Şimdi korkuyorum bir de ama beni izliyorsan gerçekten bilmiyorum. Bunları duymuş oldum. Bu kadar yani, korkuyorum. Bazen bakıyorum isteklerimde arkadaşlık yapmış mı diye. Ay yedim kapıyor. Ama bence hiç kötü davranmayın arkadaşlar. Ona lütfen kötü davranmayın. Şimdi bu ne? Bilen arkadaşlarımız yorum yazsın, ben açıyorum. Ay yorum diyorum. Lütfen yorumum açık olsun, yorumum olsun. Yorumum olursa da yazın. Açıyorum.
Ne bu diyeceksin. Ne bu? Bu ne? Bu ne? Ruj mu diyeceksin? Oyuncak mı diyeceksin? Anladım. İstediğin boyuta getirebiliyorsun. Böyle istersen böyle, böyle istersen böyle, böyle istersen böyle, böyle istersen böyle. Ben bunu artık makyaj kullanmıyorum. Ağzıma yara etti burama. Ben bunları hiç kullanmıyorum artık. Ama ne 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 ne. Sen bir hamile barbamısın. Monya manya manya kalıyor. Manya manya koldu. Manya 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 manya. Mış ama faşa faşa vat. Tat tat in the wisdom yeah. Ama çama çama si si Kurusun diye yapıyorum. Biraz kurumuş. Tamam artık. Evet, canlı yayınıma devam edeceğim. Part iki istiyorsanız lütfen yorumları yazın. Bye bye. Sizi çok seviyorum.